Singosongo.
Banyo zamanı geldi, alkışla. Banyo zamanı geldi, alkışla. Banyo zamanı gelince söyle bu şarkıyı. İdil, haydi sen de alkışla. Saçlarını köpürttüysen alkışla. Saçlarını köpürttüysen alkışla. Saçlarını köpürttüysen ve tertemiz olduysan İdil, haydi sen de alkışla. Vücudunu yıkadıysan alkışla. Vücudunu yıkadıysan alkışla. Vücudunu yıkadıysan ve mis gibi koktuysan İdil, haydi sen de alkışla. Tırnaklarını fırçaladıysan alkışla. Tırnaklarını fırçaladıysan alkışla. Tırnaklarını fırçaladıysan ve tertemiz olduysan İdil, haydi sen de alkışla. Kulaklarını temizlediysen alkışla. Saçlarını kuruttuysan alkışla. Kulaklarını temizlediysen, saçını kuruttuysan İdil, haydi sen de alkışla. Şimdi tertemiz oldun, alkışla. Şimdi tertemiz oldun, alkışla. Şimdi tertemiz oldun ve misler gibi koktun. İdil, haydi şimdi uykuya.